abi. Hafiften. Hasta senindir. Anda tek kale köyünün taş mahallesinin tam karşısındayız. Kale e, mevkisindeyiz. Daha önceden bulunmuş olduğumuz yerler dağdı. Şimdi e, yine köy yerimize giden yeni yol yapıldı buradan. Viyadük çevresinden yapıldı bu yol. Buraya gelip buradan günlerce e, suların azalmasıyla birlikte mahallemiz su altında kalmıştı köyümüzde. Tekrar gün yüzüne çıktı. E, onu izliyoruz. Eski hatıralarımızı canlandırıyoruz. Geçmişte yaşadığımız günleri hatırlıyoruz. Onlarla vakit geçiriyoruz. E, şu anda e, ekranda görünen kale. Normalde 150-200 metre aşağıdan bakmış olduğumuz ve hep bakarken düşündüğümüz bir şeydi. Ya burası nasıl yapıldı? İnsanlar burayı nasıl inşa etti? Bu dağın taşının üstüne nasıl koydular diye. E bugün çıktık yukarıdan bakıyoruz kaleye. E botlarla kaleye geçip gezebiliyoruz. Böyle bir şey olmuş oldu. Ama tabii ki geçmişler, hatıralar, bunlar unutulmadı. Bu zamanı geri getiremiyoruz. Benim nenem, dedem, büyüklerim. Bizim ecdadımız, atalarımız burada yaşadılar. Burada ömür sürdüler. E biz de onlarla birlikte tam burada belirli bir dönemimizi geçirme fırsatımız oldu. Şimdi o hatıralara bakıyoruz, o günleri hatırlamaya çalışıyoruz. Çünkü geçmişini unutan, geleceğe ışık tutamaz derler. Yok oluşun, izliyoruz yani bu kadar. Başka da bir şey söyleyemiyoruz buna. Var, kalede yıkılmalar var. Belirli bir mesafede tam yıkılmalar gerçekleşmiş. Ama yine de e, cap canlı duruyor yani. E, çok da bir şey yok etkisi yok ee, sizin evlerde evet, evlerimiz şu anda e, karşıdaki yeşillik yeşillik görünen alan oradaydı evimiz evimiz olduğu gibi e, duvarlar duruyor gittik yani buradan e, yürüyerek e, oraya varabildik duvarları duruyor Tabii ki çatısı plan tamamı inmiş durumda göçmüş durumda ama genel olarak bugün deseler ki sular çekiliyor, yol yapılacak, mahallenizi inşa eder misiniz diye ben inanıyorum ki komşularımızla birlikte biz iki ay içerisinde mahallemizi tekrar inşa ederiz, tekrar yaşamaya başlarız. Öyle bir fırsat verilir. Ver, verilirse neden olmasın hemen geri gideriz yani. Çünkü yeni konduğumuz yer, yeni yerleştiğimiz yer hiçbir şey ifade etmiyor. Geçmiş yok, hatıra yok, hiçbir şey yok. Sadece dört tane duvardan yapılmış, inşa edilmiş bir müzenin içerisinde bizler de eski hatıralar olarak o müzeye yerleştirildik, öyle yaşıyoruz. Bey bey. Aleykümselam. 100 bilen esnaf arıyorsun var mı orada? 100 bilen esnaf mı arıyorsun? Var abi var kapı pencere her şey var.